Sabah saat 9:05. Kar yine tüm ihtişamıyla yağıyor. Aracın bir tanesi zor şartlar altında ilerlemeye çalışıyor. Tabi karayolları buradan belirli aralıklarla geçip yolu açıyor. Bu da demek ki trafik açık.
Yeah.
Ama çok güzel yağış var. Manzarası mükemmel.
Yeah.
5 saatte bayağı değişmiş. Sabah 4'te çekmiştik bir video.
Yeah.
İnsanın pencereden içeri gidesi gelmiyor hiç.
Yeah.